Evet,
Yıllarca yaşadıkları, var oldukları topraklardan sürülen Ezidi kardeşlerimiz, dünya halklarının, bölge halklarının sahiplenmesiyle beraber yaşattığı Orta Doğu'nun kadim kültürlerini savunma duruşudur. Sadece insan istiyor. Bir tarihi, bir gücü, iradeyi yok etmek istiyor ve var olma hakkını da aynı zamanda savunacağız. İnsanlık bir geleceğe ulaşmamız mümkün olacaktır değerli arkadaşlar. Uluslararası kurumların
Kürt halkının geleceği açısından gerçekten çok önemli bir dönemeçten geçiyoruz. IŞİD çeteleri tarafından ve emperyalist güçler tarafından Kürt halkına yönelik bu kazanımları ortadan kaldırmaya yönelik bir saldırıyla karşı karşıyayız. Ve Serhat'tan Botan'a kadar Kürdistan'ın dört parçasında burada sesleniyoruz. Bugün varoluş ve diriliş günüdür. Bugün Kürt halkının kazanımlarını korumaya yönelik bir gündür. Bütün halkımız bu mantıkla, bu anlayışla sürece bakmalıdır ve gerçekten buradaki çabalarını güçlü bir şekilde yansıtmalı ve bu kazanımları korumaya yönelik çabalarını geliştirmelidir.
Kürt halkı da tarihinin belki de en sıkıntılı, en zorlu sınavlarını bugünlerde veriyor. Şengal ve Mahmur saldırıları sonrasında ortaya çıkan durum bölge siyasi dengeleri açısından da artık yeni bir durumdur. Sadece IŞİD barbarlığının, IŞİD vahşetinin insanlığın başına bela edilmesi belki tek başına büyük bir siyasi olaydır ama artık IŞİD gibi bir barbarlığı da aşan, onun ortaya koyduğu vahşeti de aşan başka bir insanlık trajedisiyle karşı karşıyayız. Orta Doğu kan gölüne dönmüş durumda, Kürdistan toprakları coğrafyası kan gölüne dönmüş durumda ve insanlığın vicdanını sızlatan, kanatan bu tablo karşısında <coughs> insanlık sessiz kalmış durumda. Belki de bütün bu tablonun en vahim yönü budur. Şengal'e, Mahmur'a yapılan vahşet karşısında uluslararası toplumun, uluslararası kurumların sessizliği son derece çirkindir, son derece çıkarcı bir yaklaşımdır. Şunu çok iyi biliyoruz ki eğer uluslararası güçlerin Şengal üzerinden büyük hesapları olsaydı, Şengal petrol kuyularıyla dolu bir bölge olsaydı bütün dünya kıyameti koparırdı. Ama maalesef Şengal Ezidi toplumunun inanç merkezi olarak sadece bu coğrafyanın onlarca inanç merkezinden biri olarak bizler için değerlidir. Yani bu topraklar için, bizim için değerlidir. Paraya tapanlar, petrole tapanlar için bir kıymeti yoktur. O nedenle çağrımız petrole tapanlara değil. Çağrımız insanı kendi ahlaki değerinin merkezine koyanlaradır. Çağrımız insanlığa değer verenlere, vicdanını, ahlakını yitirmeyenleredir. Bizler kurumların eş başkanları olarak bugün halkımızın, halklarımızın sahipsiz olmadığını, olmayacağını bir kez daha hatırlatmak için bir aradayız. Halkımız her yerde büyük bir yardım kampanyası başlattı, sürdürüyor. Çok anlamlıdır, çok kıymetlidir. Ama biz her yerde insanlarımızın bu yardım kampanyalarına imkanlarını zorlayarak destek olmaları gerektiğini bir kez daha belirtmek istiyoruz. Ama burada devlete düşen şeyler de var. Hükümetin yapması gerekenler de var. Eğer bütün yerel vergiyi hükümet belediyelere bırakmış olsaydı bunların hepsini yapabilecek gücümüz rahatlıkla olurdu. Ama verginin %99'unu merkezi hükümet alıyorsa bu tür durumlarda merkezi hükümetin çok ciddi bütçe de ayırması gerekiyor. Kampların oluşturulması, kampların desteklenmesi konusunda bir kez daha bakanlığa çağrı yapıyoruz. Dohuk'ta, Zaho'da oluşturulacak kamplara Türkiye'nin destek vereceği sözü vardı. Halen tek bir adım atılmış değil. Orada on binlerce insan maalesef ki parklarda, bahçelerde yatmak zorunda kalıyorlar. Biz Dohuk ve Zaho'daki kamplara da destek olmaya çalışacağız ama bu görev asıl Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nındır. Yine Türkiye içinde kurulacak kampların da önemli bir şekilde hükümetin sorumluluğunda Birleşmiş Milletler'in desteğiyle gerçekleşmesi gerektiğini burada bir kez daha belirtmek istiyoruz. Rojava'ya göç etmek zorunda kalan Güney Kürdistan halkı için de kolaylıklar sağlanması gerekir. Semelka sınır kapısı kapalı olduğu için maalesef ki oradan Rojava'ya geçişler de zorluklarla gerçekleşebiliyor. Türkiye'de de pasaportu olmayanlar alınmadığı için, Silopi'den Habur kapısından alınmadığı için dağlardan, özellikle Uludere, Roboski bölgesinden Türkiye sınırlarından geçiş yapmak zorunda kalıyor bu insanlar. O nedenle Türkiye hükümetinin de mülteci meselesine uluslararası hukuk çerçevesinde kesinlikle yaklaşması gerekiyor. Bugüne kadar verdiği bütün sözleri yerine getirmesi konusunda buradan Sayın Davutoğlu'na bir kez daha çağrı yapıyoruz, hatırlatmada bulunuyoruz. Bizler Şengal'in ve Mahmur'un bundan sonraki kalıcı savunmalarının ve oradaki yaşamın binlerce yıldır devam eden inanç merkezi olarak sürdürdüğü yaşamın devam edebilmesi açısından da kalıcı çözümün Şengal'e özel statü sağlanmasından geçtiğini belirtiyoruz. Yani Şengal, Güney Kürdistan içerisinde ayrı bir yönetimi, özel bir yönetimi olan, ayrı bir savunma gücü olan, özel bütçesi olan bir bölgeye dönüştürülmelidir.
Güney Kürdistan hükümeti de bu konuda tartışmalarını yapmalı ve Güney Kürdistan Parlamentosu Şengal'e özel statü tanımalıdır. Orada oluşacak savunma gücü de ortak savunma gücü olarak bundan sonra Şengal'in sonsuza kadar barış içerisinde korunaklı bir şekilde yaşamasının güvencesi olmalıdır. Birleşmiş Milletler de Şengal'in bu inanç merkezi olması statüsünü kesinlikle